Girişi yap Emirhan abi. <laughs> Ne yapıyorsun şimdi?
Çekiyor musun?
Çekiyorum şu an.
1 milyonuncu tekne turumuz.
Evet. Uzun uzun süre oldu ama yapmayalı.
4-5 sene sonra balığa geldik.
Biraz geç. Dayı vlog çekiyoruz, YouTube'a atacağız. Ana olarak kalır.
Attım ağzına, girsin boğazına.
Uzun zamandan sonra sevgili yeğenlerimle inşallah güzel bir gün hem tekne hem balık keyfi yapmak isteriz. Rastgele.
İnşallah.
İyi olan kazansın.
<laughs> Hadi bakalım. Amcam burada. Recep abi. Çocukları da çekeyim. Tayfa kalabalık. Aha. <laughs> YouTube vlog çekiyorum Yusuf. <laughs> Ahmet Emin burada.
Kaç tane kalır? Kaç tane kalır?
Kaç alır?
Kaç alır?
Bilmiyorum.
Benden 100K. Ömer
Bizim garibanlar çıplak giyiniyor bunlar. Onları çekemiyoruz.
Abi oltaları bulmak lazım. Nerede ortalar?
Benim oltam 3.
<laughs> Burada bir yerde. Şunlar bizimkiler.
Hayır değil.
Bizim Mevlüt abi koydu.
Bunlar mı? Abi oltaları babama indireceksin. Abi yardım et.
Dur abim şu an bir şey yapma. Daha kahvaltı yapıyoruz.
Abi vlog mu?
Evet.
Vlog mu? YouTube'a girecek mi? YouTube'a gidiyor mu?
Oğlum ilerleyin lan.
Ha, kendine özel vlog.
Mevzusunda görüşelim bak. Eyüp, büyük hep beraber.
Ömer Paşa balıkları tuttu, şimdi göstereceğiz.
Nasıl yok?
Çek bakalım. Abicim biraz öne uzatman lazım abi. Tekneye yapışıyor şu an. Uzat uzat öne uzat. Yaklaş biraz. Heh.
Tam tersine mi yapıyorsun Eyüp?
Doğru yapmıyor mu?
Çek çek doğru.
Oğlum benim balıkları kaçırmayın. Gel abi.
Nerede Ömer'in balıklar nerede?
Benim balıkları kaçırmayın bak.
Orada mı Yusuf?
Yusuf gel gel.
Ha burada.
Böyle böyle vurunca balık gelmiş demek. Gel.
Vlog çekiyoruz he Recep abi. YouTube'a koyacağız. Ömer'in balıklar. İki tane tuttu tekte.
Tamam.
Yusuf ver babam onu.
Hadi bakalım. Dayım ayarlanıyor. Öyle habire çekmem, çektikçe şey yaparız.
Baba çekiyor baba. Baba geliyor.
Aa bak güzel tuttu. Vallahi tuttu.
Geldi.
Ne olmuş lan gözlerine?
Vallahi.
Abi ne bunu atacağız geriye.
O gider gider o.
Gider mi?
Gider mi? Gider gider var. Oğlum lezzetli balık.
Hocatı mı? Ağzıma sokma şu kamerayı.
Ahmet var ya.
Ahmet hadi bakalım.
Oğlum kadar. Vallahi tekneye çek, tekneye çek.
Dur ayarlayayım, dur dur dur. Hayır hayır dur.
Hayır öyle değil.
Ona yardımcı olun. Kanca
Erhan tut Erhan. Erhan koş.
Bir saniye çok
Dur Ahmet alacak amca.
müthiş abi sey.
Oğlum kancayı tut aşağı.
Vallahi kolum kadar.
Şu an başrol verin.
Hadi abi.
Bir bakalım Erhan.
Kuruttuk. Anladın mı? Ne şamata, ne şamata.
Kolum kadar.
Baba.
Vallahi
Ahmet abi büyük şey. Baba gel ya.
Vedat iyidir.
Buraya lan.
Oraya takıl.
Bakayım.
Yok abi ne vuruyor?
Abi dur.
Ahmet abi ne çıkarttın, büyük mü?
Evet mesela abi. Ben kendi bir yerime.
Sağlam tutacağım. Korkma, korkma çek.
Boğum hayvanı.
Efendim Hülya teyze.
Kayıyor kayıyor.
Kaymaz, sen bu şunu tutar mısın?
Tamam tuttum, çek.
Kapatayım mı?
Çek.
Ahmet abi. Al sal.
Ha? Buraya, nerede, oraya mı atacaksın?
Anam dur.
Baba balık üstüme sıçradı.
Bizim kovaya girmiş.
Yemlerini büyük takıyorum bak.
Yayınlıyorum ya bu videoyu.
Büyük takıyor büyük.
Paylaş abi, YouTube'a düşelim.
Sonra sen
Balık gece
Biz sabahtan beri bekliyoruz.
Çektim dayı, sıkıntı olmaz herhalde. Alınmasın Kemal sonra.
Eyvah benim balığım ben.
Telif mi açacak?
Her şeyi de bilme ya.
Abi mesela
Allah abi diyor mu?
Bize birkaç bilgi ya, trik şey ver.
Baba.
Saat 10'a geliyor. Bu saatte balık
Kaç gibi gelmemiz lazım?
Gece suları. Güneş çıktı mı balıklar saklanır.
Üç tane tuttum çocuğu. Sen tuttun çocuğuna verdin ya. Eren abi. Ben attım. Vurdu vurdu vurdu. Çekemedim.
Sen akşam balığı
Sabah 7'ye kadar 8'e kadar.
Akşam da 9'dan sonra.
Biz indikten sonra <laughs> tutulur.
Sonra Yusuf, sonra babam tutuyor. Biz de onu
Neymiş?
Ne zaman?
Yapmayın abiler.
Balık var mı? E tamam tutun işte.
Kaçırmayın balık.
Dayı biz bir saat oyalanırız işte, siz de balık tutun. Balık kaçmaz. Tamam, terlikle gidiyor.
Aldık.
Gözlükle terlik. Terlikle geziyoruz ya. Şörtle gidiyoruz. Atla.
Derinse atlayalım abi.
Atla abi atla.
Oğlum şuradan atla.
Niye sen beni ilk atla peşindesin? sen
Ben çok atladım.
Atladın atladın abi atladın. Senin yaşın kaç ya?
Benim yaşım
Ya hadi be atlayamadınız ya.
Peşinden 24.
Tamam abi, önden senin bir önderlik etmen lazım şu an bu yaşın şeyiyle.
Yemin et atlayacağım peşinden atlarsan.
Hadi bakalım.
Oğlum sen terlikleri ver istiyorsan Emirhan'a.
Atlasın vereyim.
Atlayacak mı abi?
Ya niye atlamasın, gir ya.
Bizim 5 tane var.
Ben de atlayacağım inşallah.
Balıklamadan aşağısı olmaz ha. Sakın dikkatli deme valla.
Çek kardeşim.
Hadi. Korkan çocuğu olmaz bak, çocuğun olmayacak. Haydi haydi haydi. Haydi. Allah aşkına. Derin mi derin mi?
Tişört de ısıtıyor.
Oo yapın. Oo yapın. Atladım oo.
Sus.
Ya hadi be.
Oh ulan be.
Vay maşallah.
Abi niye kıyafet yüzüyorlar ya?
Hacı ne oldu hacı?
Evet bayağı bir.
Soğuk mu?
Dana atlasa böyle
Soğuk mu, geleyim mi?
Yok, gayet iyi.
Vallahi mı? Geleyim mi?
Gelme gelme.
Neden?
Kıyafetle yüzülmüyor ya.
Numara.
Yüzemiyorum.
Karşıya gittin.
Benim nefesim yetmez.
Bunları beline koyabilirsin. Simit gibi oluyor.
Yeter mi? Haydi Kemal abi. Büyüyünce biz de böyle olacağız. Ne kiralık değil, bizim olacak.
Adamlara bak ya.
Vallahi ya Ömer abi ya.
Yüzümü çok vuruyorum abi.
Şeylere bağırıyorlar ya, bir şey yok. Bir sen, bir tutu bir.
Abi bir saniye.
Tut gidiyor bir.
Nasıl gidiyor? Neredeler? Kamerayla bulamıyorum. Aha bak. İlk insanlar.
Ama çekiyorum bana havaya Atla! Atla atla! Atla atla! Atla! Atla artık, elimi kartı artık. Atla! Atladı mı? Atla! Atla artık, video çek. Aa, oturdu. Yuuu. Yuuu. Atlasın söylesenize. Lan atla! Atla. Atla! Aa, atla artık. Yuuu. Atla artık. Allah. Atla artık. Atlıyorsan atla artık be. Çekmeyeceğim artık ha. Vallahi çekmemeye başlayacağım. Çekemedim oğlum. Çekemedim. Vallahi çekemedim. Atla! Atlasın söylesenize. Sen bağırsana atlasın. Kemal abi bağırsana. Atla!
Deniz döşünü bulduk. İzin alabilirsek. Kaçırıyor gibi bir şey oldu şu an ya. Botu sorduk, havası yok falan dedi, herhalde bundan bahsediyordu.
Vermiyorum bu konuyla ilgili. Burada takılmacalı. Bir şeyler oluyor.
Gel buraya. İşi daha büyüttüler. Çocuk.
İndirdi mi? İndirdi vallahi abi, olmaz ya. Ben bilmem ona.
Ben tekneye kayıyorum.
Kemal şimdi dama üretiyor. Bakalım ne olacak maçın sonucu. 1-1 şu an son oyun. Kazanan kazanıyor. Evet, bölgelerimizi kapattık. <laughs> Kemal kazandı. Tebrik ediyorum. Helal olsun. Çaresiz bıraktı beni. İki tane dama yaptı.
3. Bu da var.
<laughs> 3 oldu. Kaybettik, yapacak bir şey yok. Bu gencolarda yatış yapıyor burada. Yüzmüyorsunuz mu lan?
Ne?
Yüzmüyorsunuz mu?
Yo, atlayacağım şimdi.
İyi hadi bakalım.
Atlamazsan adam değil.
Ya sen atlarsa sen atlama.
Vlog bitti. Vlog bitti de <laughs> gezi de bitti.
O havlu
Balıkları göstereyim ya.
Kaybetme. Ömer abi şapka mapka çıkardınız mı siz?
Bana şapkalar. Bana bizim şapkalar.
Yani bir kova. Var mıdır dayı 30 balık? 30 tane var mı?
Ne?
30 balık var mıdır?
Yoktur ya.
Ne?
Kaç balık vardır?
Vardır, benim babam 15. Mehmet abiyle
50 vardır ya.
50. Dibi dolu herhalde onun. Kaç balık vardır?
Toplamda 50 vardır.
İyi bari. Kaldı mı bir şey? Dur bakalım.